Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl e, nasıl qovluq e, gizledilir onu göstereceğim. Birinci ne yapıyoruz? Sağa tıklıyoruz ve buradan hmm, yeni bir qovluq açıyoruz. Adını istediğinizi koyun. E koyun. E. Evet. Evet. Yine sağ, e, sağa tıklıyoruz. Ve burada hususiyetleri giriyoruz. Girdik. Burada en sonuncu fertleştir falan var. Ona basıyoruz ve piktogramı değiştir. Ona da tıkladık. Burada bir sürü gördüğünüz gibi bir piktogram söyleyemedim. Piktogramlar var. Evet. Burada mesela mesela birini seçin. Mesela ben ama e, gizletmeyi öğreneceğim. Onu yani yok etmeyi öğreneceğim ona göre. Evet. Mesela ben bunu seçtim. Burada alt boşluklar var. Bundan birini seçiyoruz. Seçtim. Ve ok diyoruz. Yani evet. Bir tane de evet. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar pafka yok oldu. Onun qovluq yok oldu. Ee, Rusya dedim pafka. Ha. Qovluq yok oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece bu E harfi gösteriliyor. Dur. Bunu böyle de yapabiliyoruz. Sil bunu. Aa, olmuyor. Buraya böyle mesela rehber yazabilirim böyle. Aa, yazabiliriz ya. Vallahi yazabiliriz. Vallahi. Vallahi. Durun arkadaşlar. Ben hemen hemen durdurup hemen de geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geriden. <laughs> Komik bir hadise oldu. Orada. Evet. Şimdi yeni bir e, qovluq daha, daha yeni bir qovluq açıyoruz. Açalım. Rehber yazacağım. Bunu nereden girdim ya ben? Evet. Gördüğünüz gibi e, iş masasında e, fonunu değiştirdim, fonunu. E, bunun da adını R koyalım. Koyalım. Evet. Şimdi biraz atma. Neyse yani ben bunu koymaya gerek yok arkadaşlar. Neyse. Yani böyle görünmez yapabilirsiniz ya da e, bakın değiştirip doğru programı değiştir mesela. Mesela burada bunu tıklayalım. Ok diyoruz. İşte gördüğünüz gibi ağaç yarandı. Evet. Yani bu kadardı arkadaşlar videomuz. Yani qovluqların resmini değiştirebiliyoruz. Böyle sesi böyle. Mesela Mesela burada video var mı? Video seçmek. Bakın bakın bakın. Mesela şey. Bir dakika. Mesela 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 gidiyor. Evet, bu. Mesela bu. Bunu seçtik mi? Gördüğünüz gibi kamera alındı. Burada ben ettim. Video aletleri. Bu kadar. Ha. Ne oldu lan? Bunları çıkartalım içinden. Durun arkadaşlar. Bunu çıkart. İkisinde. Evet. Bunu getir. E, ha burada dursun ya. Evet. Böyle. Yani böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben onları koymak istiyorum içine. Ona, onlara uygun bir resim yapacağım. Mesela bunu seçmiştik biz. Video aletleri ve bunları içine atıyorum. İkincisi bir kovluk yerinde işte gördüğünüz gibi ama resmi değişik yani. Evet arkadaşlar, benim, e, bu bölümümüz bu kadardı. Artık bilgisayarda öğrendik nasıl e, bu kovlukları değiştirebiliyoruz. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım.